Şehidimiz var. Başınız sağ olsun. Nasıl oldu olay hatırlıyor musunuz?
Ee, bundan e, bir ay falan neyim önce e, bizim yeğen e, Urfa'da görevliydi. Özel görevine e, Şırnak Cizre'ye gitmişlerdi. Orada roket atarlı bir saldırı oldu. En büyük yarayı bizim yeğen almıştı. E, aşağı yukarı e, bir ay falan neyim oldu. Akşam da şehidimiz, e, az önce de şehidimiz vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Ama bak şurayı kurtarın şurayı. Bak şurayı kurtarın bak şurayı. Ha çekin şurayı kurtarın bak şurayı.
Dur lan.
Pardon,
pardon abi kızma ya. Kızmadım lan, ayağıma bastım.
Etmedim ya.
Lan bir şey de bir şey demedim. Tamam. Gel. Gelin Yasin.
Nuh! Çekme önce çek.
Bağla Yasin, bağla oraya bağla.
Bir tane ayak şu araya. Şuraya şuraya. Yok yok yok. Ala şuraya şuraya. Şuraya şuraya. Yok, burada daha güzel olur ya. Millet gelecek. Şurada daha güzel olur. Olsun.